Kardeş merhabalar.
Merhaba.
Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz?
Ya biz öğrenciyiz. Çok zor. Yetemiyoruz. Çok zorlanıyoruz. Bursa'da pahalı. Genel olarak Türkiye'de çok pahalı.
Bursa'da okuyorsun. Başka şehirden geldin.
Bursa'da. Evet, Kocaeli'nden geldim. Kocaeli daha pahalı.
Annen baban katkıda bulunuyor. Veya bulunabiliyor mu?
Annem ev hanımı. Bulunuyorlar. Allah'a şükür bulunuyorlar ama gerçekten zor. Yani çok fazla arkadaşım var. Onlar da çok zorlanıyor.
Evde mi kalıyorsun kardeş, yurtta mı?
Yurtta kalıyoruz. Özel yurtta kalıyorum. Devlet yurdu.
O bir de özel yurtta.
Evet. Devlet yurdu çok uzak okulumuza. Bursa Teknik'te okuyoruz biz.
Teknik üniversitede.
Evet, teknikteyiz. Görükle'den gelmek de zor olur diye yurtta kalıyoruz ama yurt da çok pahalı.
Senin gibi gençlerin böyle bir yurt dışına gitme hayali var.
Gideceğiz inşallah.
Senin de var mı?
İnşallah gideceğiz.
Neden inşallah?
<laughs> Olanak yok.
Yani inşallah derken hedef mi koydun?
Olanak hedef koyduk.
Ne zaman?
Erasmus'la. Ben birinci sınıfım.
Öyle mi?
İlk senem. Şimdiden çalışıyorum. Birçok arkadaşım da onun için çabalıyor.
Gideceğin ülke var mı?
Vallahi ben Karadağ'a doğru gitmeyi düşünüyorum.
Karadağ. Güzel yer.
Güzel yer.
Güzel yer.
<laughs> Ben o tarz yerleri seviyorum.
Güzel yer.
Öyle. Teşekkür ederim.
Gidişatı soruyoruz.
Gidişatı soruyoruz. Yani kötü, çok kötü gerçekten. Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan yine diyor ki kendi sorunlarımız yetmiyormuş gibi sanki Türkiye'nin sorunları çözülmüş gibi Orta Doğu'ya el atmaya çalışıyor. Yani çok kötü gidişat ya, ekonomi berbat, rezillik, alım gücü düşük. Yazık yani insanlara, bir şey demiyorum. Elden de bir şey gelmiyor. Tabii her şey milletvekilleri, insanlar bir taraf zenginlik içinde yaşıyor, bir taraf fakirlik içinde yaşıyor ama kimsenin kimseyi düşündüğü yok. Emeklilere bile doğru düzgün maaş ödeyemeyen aciz bir ekonomiye sahibiz. Emeklileri bile ikiye ayırıyor yani. Bir tarafa 5000 TL veriyor, bir tarafa 5000 TL vermiyor. Emekli olup da çalışanlar, evet, keyfinden mi millet çalışıyor sanki?
O bir tarafa vermediği çalışan emekliler.
Emekli geçinebiliyor mu? 7500 lira vermiş. Sanki bu çok mu ya? O Selçuk Bayraktar bile diyor işte Filistin'e 250 milyon TL yardım yapıyoruz. Sen onu al da kendi fakir insanlarına yardım et. Bu insanlara yardım et. Gerçekten çok kötü yani gidiş.
Kıtlık içinde olanlar biraz çok çok, yani az değil.
Çok az değil, evet.
Bolluk içerisinde olanlar bir azınlık var. Kıtlık içerisinde olanlar da çoğunluk.
Wow. Evet ya, kimse kimseyi düşünmüyor. Dediğim gibi yani Cumhurbaşkanı bile düşünmüyor kimseyi yani. Sadece Filistin'i düşünüyor, onu bunu düşünüyor. Bizim kendi sorunlarımız yok mu? Bazı milletvekilleri diyor işte TSK oraya gitsin. Türk askerinin ne işi var orada? Onlar Filistin kendi topraklarını sattı Osmanlı zamanında. Ne kadar zulüm yaptılar Türkiye'ye.
Ya bu bir Filistin topraklarını sattı biraz yani doğru bir bilgi değilmiş aslında.
Doğru bilgi.
Yani küçük bir miktar bunu algı operasyonu yapıyorlar.
Sonuçta sattı.
Aslında Filistin'de yani satılan bir toprak yok aslında.
Filistin var. Niye satılmasın? 1940 İsrail orayı boş boşuna mı işgal etti? Filistin, Türkiye Filistin'e o kadar destek veriyor. Neden Ermenistan'ı destekledi o zaman? Neden Karabağ'da Azerbaycan'ı savunmadı? Ondan sonra İsrail niye savundu? Çünkü İsrail tarihi gerçekleri biliyor. Bir de şöyle bir şey var. İlk roket atan Filistin yani. Neden o zaman onlar atıyor? Yani barış içinde yaşamak istiyorlar. İlk saldıran Hamas yani.
Şey, tamam, Hamas'ın saldırmaması lazım ama kardeş şu anda yani dünyanın gözü önünde bir katliam yapılıyor.
Hamas'ın saldırmaması lazım. İlk o saldırdı. Tamam.
Çocuklar, yaşlılar, kadınlar, hastaneler bombalanıyor.
Ben onu tabii ki de desteklemiyorum.
Hastanelerde enkazı kaldırıp insanları, yaralıları kurtarmak isteyenleri bile bombalayan bir işgal devleti var burada. Ona ne demek istersin?
Ben savaşın bence suçlusu olmaz. Savaşı çıkaran devletlerdir ve insanların çıkarıdır. Ben sadece bebeklere, kadınlara ve yaşlı insanlara üzülüyorum. Tabii ki de onu tasvip etmiyorum. Ama gerçekten çok kötü yani. Tabii ki de bebeklerin, onların ölmesi ama bizim de askerimizin kalkıp oraya gitmesi gibi bir şey olamaz yani. Böyle bir şey mümkün değil yani. Bizim zaten kendimize göre sorunlarımız var. Yani Türkiye'nin ekonomisi çok mu iyi sanki? Oraya asker gönderme gibi bir şey olmamalı. Ama tabii ki de oraya bomba atılıp şey yapılması. Yani bir şey soracağım. Bir kere İslam devletleri niye karşı koymuyor? Kınamaktan ileriye mi gidemiyor? Kınıyoruz, kınıyoruz, kınıyoruz. O zaman daha ne bileyim daha büyük devletler müdahale etsin. Yani İslam devletleri ne bileyim. Yani sadece her şeyi Türkiye'den beklememek lazım yani.
Amerika da İsrail'i destekliyor.
Kınamak da olmuyor.
Amerika'da İsrail'i destekliyor.
Evet.
Birleşik Krallık yani İngiltere de İsrail'i destekliyor.
Güçlü. Ya evet o
Yani o zaman Türkiye'nin Filistin'in yanında olması gayet normal bir şey değil mi?
normal bir şey. Tabii ki de ona bir şey demiyorum ama kalkıp oraya asker gönderilmesine ben tepki veriyorum yani.
Yok yok, göndermiyor zaten.
Zaten hani bazıları diyor ya.
Asker şu anda Suriye'de.
Ya evet.
Suriye için bir tezkere yapıldı biliyorsun.
Ya bence de Suriye'de olması lazım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Öteye gitmemesi lazım. Onun dışında yani ben onu tasvip Ama tabii ki de Orta Doğu'da Amerika'nın çıkarı var. Yani İsrail de keyfinden desteklemiyor yani. Zaten bu projeydi yani. Yahudilerin orada bir devlet kurması. Yani bu şekilde yani tam siyasette bir bilgim yok. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Bebeklerin ve kadınların, yaşlıların ölmesi hiçbir zaman doğru değildir.
Her iki taraftan tabii.
Her iki taraftan. Sadece Filistin demek doğru olmaz. Oradan da 1400 kişi öldü yani. Ama ben onu desteklemiyorum yani hiçbir şekilde.
Teşekkür ederiz.
Ama ekonomi çok kötü dediğim gibi. Bizim ilk önce kendi iç sorunlarımızı çözmemiz lazım.
Sen nerede yaşıyorsun Türkan?
Çünkü ben Amerika, Chicago'da yaşıyorum.
Ha, Chicago.
Bizim kendi sorunlarımızı çözmemiz lazım. İnsanlara iyi olanaklar sunulması lazım. Starbucks'a gidiyorum, herkes boş boş oturuyor, boş şeyler. Yani bir alım gücü falan yok. Yani Türk insana daha iyi şeyler sunulması lazım. Bak dolar 28 olmuş, yılbaşında 30 olacak. Yani her şey birçok zam gelecek. Değişen bir şey olmayacak. Asgari ücrete yine zam yapılacak ama vergiler yine artacak. Yine artış olacak. Yani fazla parayla yine az şey alınacak. Ya bu benim için sorun değil, insanların ekonomisi için sorun. Benim için değişen bir şey yok. Yani ben istediğimi alır, giyerim, gezerim, rahatıma bakarım ama insanlar için sıkıntı.
Abi gidişat gidişat değil. Amerika'dan yurt dışından bir kız arkadaşımla konuşmaya başladım. Yani yeni olan bir şey. Onların parasına göre bizim asgari ücretimiz 250-300 dolar civarı ya da 400 dolar.
Aşağı yukarı 350 dolar falan veya işte neyse ya 400 dolar olsun.
Evet. Kıza bunu
Biz zam yapalım 400 dolar olsun.
kıza bunu söylediğim zaman dalga geçti yani ciddi ciddi. Yani bu parayla nasıl geçiniyorsunuz gibisinden vesaire. Yani gerçekten gidişat gidişat değil. Yeni birisi şart. 4 sene de mecbur beklemek zorundayız yeni birisinin gelmesi için. Yani başka diyecek hiçbir şey yok yani. Ben şu an oyumu gerçekten AK Parti'ye verdim. Neden AK Parti'ye verdim de?
O bir de AK Parti'ye verdim.
Evet, AK Parti'ye verdim.
Hem gidişat gidişat değil diyorsun hem de AK Parti'ye verdim.
Abi şu an yani AK Parti'ye verdiğim için pişmanım, tabii pişmanım.
Pişman mısın?
Ben Muharrem İnce'yi şey yapıyordum ama Muharrem İnce son zaman yani son olaydan sonra kendini geri çektiği için Muharrem İnce'yi de seçemedik. O yüzden
O zaman şöyle de bir şey mi var acaba? Yani sen karşı taraf AK Parti'nin karşısındaki muhalefete de mi güvenmedin acaba?
evet, yani CHP de güvenilir bir parti değil, oy verebilecek bir insan da değil. Ama AK Parti değil ama ikisini birlikte kıyasladığın zaman gerçekten yani ona göre daha ağır bastı bana göre. O yüzden ben öne verdim. Yoksa Muharrem İnce şey olsaydı Muharrem İnce'ye verecektim.
Sen çalışıyor musun, öğrenci misin?
Ben çalışmıyorum. İnternet üzerinden yayın açıyorum. Yayın üzerinden para kazanıyorum. Evet.
Peki senin gibi gençler özellikle bir soru daha sorayım.
Tabii.
Şey yapıyorlar, işte yurt dışına gitmek istiyor. Senin de böyle bir hedefin var mı?
Yani bir imkanım olsa şu an Almanya'dan bir davet bekliyorum. Almanya'dan o davet, istediğim bir davet gelirse ben de yurt dışına gideceğim. Çünkü gerçekten Türkiye'de hedef ya da kariyer planım yok. Çünkü yani şu an tek hedefim yurt dışından birisiyle evlenip çift vatandaş olmak. <laughs> Yurt dışına gitmek yani sadece bu.
Nasılsınız, iyi misiniz abi? Gidişatı soruyoruz abi.
Çok bozuk. Çok bozuk.
Nasıl bozuk? Yani bir değerlendirir misiniz?
Yani yakıtın bu kadar pahalı olması her şeyin pahalanmasına sebep oluyor. Tamam, dünya devletlerinde savaş var ama bu kadar etkilememeli yakıt. Bu kadar pahalı yakıt olmamalı. Ondan sonra da ucuzluktan bahsediyoruz. Marketler ucuzlasın diyor başbakan.
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı. Nasıl ucuzlayacak? 42 liraya gelmiş mazot nasıl ucuzlayacak? Onlara gelince çok güzel de emekliye, memura, işçiye gelince zam yok. Böyle olmaz ki. 5 bin lira para ne olur? 5 bin lirayla bugün ne olur Allah'ını seversen size soruyorum. Bugün çocukların, benim iki tane torun var, okul masrafı 5 bin liradan fazla. Servis paraları var. Bilmem neleri var. Yani bilmiyorum bu insanlar yani illa şunu mu istiyorlar bu insanlar, marketleri yağmalasın mı artık yani? Bu mu, böyle mi olmalı? Türkiye'ye bu yakışır mı? Yani yapamıyorlarsa ona göre yapacaklar gelir.
Oraya mı gidiyor Türkiye abi?
Oraya gidiyor abi. Yani o bir memur, bir işçi 10 bin lira maaştan geçinemedikten sonra ne yapacak? Marketten çalmaya başlayacak. Ki hırsızlıklar çoğaldı görüyorsunuz. Bunun sebebi kimdir?
Ekonominin bozuk olması.
Sadece hırsızlık da çoğalmadı abi.
Evet.
Başka şeyler de var.
Her şey.
Yani insanlar en ufak şeyden, sebepten birbirlerini yaralıyorlar, öldürüyor.
Evet.
İşte kiralarla ilgili kiracı ev sahibi anlaşmazlıkları.
Evet. Yan baktın televizyon görüyorum, yan baktın, düz baktın bir yere kavga çıkıyor. Niye milleti geçinemiyor millet, sinirli abi. Şu anda bakın mahkemelere, çok boşanma davası. Kızım da bunlardan biri. Niye geçinemedikleri için bu üç çocuk bakamıyorlar. Boşandılar, boşanıyorlar.
Sizin kızınız mı abi?
Benim kızım da aynı şekilde boşanıyor. Yani yok.
Kaç senelik, ne kadarlık evliydi abi?
10 senelik evli.
Yapma be abi.
3 çocuk var, boşanıyor. Ne yapsın? Asgari ücretle iş var piyasada, var ama asgari ücret. O para damat demir doğramacıydı.
Damat ne yapıyordu abi?
Asgari ücret işte çalışan.
Niye anlaşamadılar abi? 10 yıllık evliler, 3 çocuk var.
Yetmiyor abi, yetmiyor. Para yetmiyor.
Yani yetmediğinden dolayı mı huzursuzluk başladı?
Yani para her şeyin temeli abi. Parasız ne oluyor ki bu devirde? Size soruyorum. Parasız ne? Tuvalete gitsen para. Düşünebiliyor musunuz? 5 litre yağ olmuş 170 liraya. 170 lira. Şeker geçen sene ne kadardı? 60 liralık şeker olmuş 150-200 lira. Bu nedir ya? 500 liraya ne alabiliyorsun markette? 3 tane şey alabilirsin ancak. 3 tane.
Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz geçtiğimiz hafta da fahiş fiyatlarla ilgili bir açıklama yaptı. Tarım kredi kooperatifleri 2-3 günden beri gündeme getiriyoruz bunu. İndirim yapacaklar ama vatandaş tarım kredi kooperatifi marketlerine gittiğinde hayal kırıklığı içerisinde, çünkü %50 indirim yok.
%50 indirimi bırak. Şimdi nasıl yapsın? Sen bir hani dedin ya seçimlerden önce demiştin işte petrol çıktı. Çıktıysa faydalanalım. Doğalgazdan faydalandırıyorsun. Petrolden de faydalanalım. Bu 42 lira olan petrolün da yani 42 lira olan mazotta kim ucuzluk yapabilir ki? Kim yapabilir? Size soruyorum. Kim bu kadar pahalılıkta kim yapabilir? 10 bin lira insan çalışmıyor. 15 liraya bile nazlanıyor insanlar.
Abi bir de şöyle bir şey var, yani biz marketlerden, yani marketlerde şu markette indirim olsun, bu markette indirim var diye insanlar o marketten o markete koşturacağına siz ülkede refah düzeyini yukarılara taşısanız daha iyi olmaz mı? Yani bakıyorsunuz ülkeyi yönetenler başka şeyler söylüyor. İşte şurada ucuzluk yapacağız, burada fahiş fiyatları indireceğiz diye.
Bunlar günlük oyalama şeyleri yani masal masal geliyor artık millete. Andersen'den masallar gibi geliyor. Çünkü niye? Ya indirim yapacaksan kökten yap. Şeyin başı neredeyse oradan başla bakalım ne oluyor. Dolar yükseldi yükseldi diyor. Dolar 2 lira yükseliyor. 1 lira aşağı iniyor. Dolar yükseldi. Her şeye zam geliyor ama aşağı doğru kimse indirmiyor hiçbir şeyi. Yok araba, ikinci el araba fiyatları düşecekmiş. Geçen sene 100 bin liraya alınan Hyundai Starex hiç beğenilmeyen araba, çok yakıyor diye beğenilmeyen Hyundai Starex bugün 350 bin lira. Bugün 350 bin lira. 100 bin liralık araba 350 bin lira olursa hangi market neyi ucuzlatır?
Senin gündeminde ne var?
Abi ben konuşursam tutuklanırım onun için.
Neye tutuklanacaksın? Küfür etmedikten, hakaret etmedikten sonra sıkıntı yok. Türkiye'nin 81 ilinde ceza var. Toplasan 450 bin kişi yatıyor yani. Bu bir algı operasyonu. İşte ben konuşursam tutuklanırım. Yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok yani.
Abi yani özgürlük denen artık bir şey kalmadı.
Yani gençler, ben 24 yaşındayım. Hiçbir gencin artık önünde işte 5 sene sonra ben şunu yapacağım, 10 sene sonra ben şunu yapacağım diyemiyor. Benim yabancı ülkelerde çok arkadaşım var. İngilizcemi geliştirmek için. Hepsiyle konuştuğumda ne bileyim yani klaba gidiyorlar, iPhone 14-15 alıyorlar. Tamam bunlar ihtiyaç değil. Ama neden ben onlar gibi yaşamıyorum? Yani bütün gençlerde bu vardır. Yani yok, gelecek düşünemiyorum ben. Ülkeden kaçmak istiyorum. Ben Atatürkçüyüm. Altı okun tamamıyla kendimi benimsemiş bir insanım. Ama ben gelecek düşünemiyorum. Umudum yok yani.
Öğrenci misin kardeş?
Öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz?
Şu anda okuyamıyorum. Neden? Çünkü bir ev kirası 12 bin lira. Minimumda 20 bin lira ya da 30 bin lira bir öğrencinin cebinde para olması lazım ki o insan okusun. Yani geçen arkadaşımla konuştum. Tekirdağ'da <coughs> Tekirdağ'da okuyor, Kocaeli'li. Diyor ki bana, abi diyor Tekirdağ'dan diyor Kocaeli Tekirdağ gideceğim diyor. Çünkü ev kiraları çok fazla diyor. Yani düşün, adam Kocaeli'nden Tekirdağ'a gitmeyi düşünüyor ama Tekirdağ'da yaşayamıyor. Çünkü parası yok.
Evet.
Bu abi.
Arkadaşlarından var mı yurt dışına giden?
Var, kaçak yollarla giden arkadaşım var. Meksika üzerinden giden var.
Amerika'ya.
Evet. Ben de Bosna Hersek düşünüyorum. Bosna Hersek üzerinden kaçmayı düşünüyorum.
Bosna Hersek üzerinden Avrupa'ya gideceksin.
Hı hı.
Öyle mi?
Yani bir şekilde kaçmayı düşünüyorum.
Yani niye Bosna Hersek orada yani bu işleri yapanlar mı var?
Ya yok abi, Bosna Hersek Avrupa'nın yakınında, göbeğinde bir ülke.
Ondan dolayı yani.
Yani herkes bunu düşünüyor.
Ki Karadağ'dan da karşıya geçebilirsin mesela.
Tabii Karadağ'dan karşıya geçebilirsin. İspanya'nın sahillerine adım attıktan sonra mülteci olarak girebilirsin. Yani benim orada Suriye ile bir farkım olmayacak ama ben en azından orada mutlu olabileceğim. Yani öyle düşünüyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Yüzünüz gülüyor.
Evet biliyorum.
Cebiniz gülüyor mu?
Cebimiz gülmüyor abi. Fakiriz, para yok. Yok para.
Ama bak fakiriz diyorsun ama bir sürü bir şeyler takmışsın.
Kendi İpten yaptım, ipten gül.
He?
Bak gerçek abi gel.
Ya Rasta mı bu?
İpten yaptım bak ipten. Görüyorsunuz mu? Efendim? Affı görgüsü abi bu. Yani Tayyip abiye sesleniyorum buradan.
Sen
Abi devlet diyorsunuz. Devlet bize yardım etmiyor. Kaç kere yardım ettim ben. Yok para yok. Ne yapalım, ne yapacağız biz şimdi? Yani ben hemşireyim abi.
ne iş yapıyorsun kardeş?
Hı.
Hemşiresin.
Kardeşim öğrenci.
Sen hemşiresin. Nerede?
Hayat Hastanesi'nde.
Bir saniye kardeş, bir saniye. Nerede hemşiresin?
Hayat Hastanesi'nde hemşireyim abi.
Öyle mi?
Evet. Atamam oldu işte, yeni atandım ben de.
He, başladın işe.
Başladım o yani düne kadar açız aynı abi.
Hadi onu geçtik. Bu savaşlar ne olacak?
Yani Tayyip abi sen ne yapıyorsun? Yani savaşlar oluyor.
Ne yapıyorsun?
Savaşlar neden yani? Bir yardım etmeniz lazım.
Sen şimdi çalışıyorsun, maaş alıyorsun.
Ben daha çalışmıyorum.
Geçinemiyor.
Ben daha çalışalım.
Başlamadın mı? Yani maaş almaya başlamadın mı?
Daha başlamadım. Evet, düne kadar ben daha başlamadım. Hadi şimdi işim olmadı. Ben ne yapacağım şimdi evde? Dilenmeye gittiğimizde diyorsunuz neden kimse vermiyor, devlet diyorsunuz. Devlet kimse yapmıyor. Hırsızlık yapıyoruz. Cezaevine yatıyoruz. Çocuklar ortada kalıyor. Ne yapacağız hadi anlatın bakalım.
Sen hırsızlık da mı yaptın yoksa?
Yok, hırsızlık yapmadık. Yani mesela misal söylüyorum. Öyle yani abi.
Gidişattan ümidi, gidişat...
Onu söyle Tayyip.
Nasıl?
Gazze'ye yardım etsin Tayyip.
Ediyor abla.
Aa, neresine ediyor?
Ediyor. Yardım tırları gitti. Hem bak ablacığım yardım tırları da gitti.
Biz Müslüman ülkeyiz. Mekke nasılsa Kudüs de bizim için öyle. Bu savaşta insanlar şu vicdan, yüreğimiz paramparça oluyor. Oradayken bizim normal vatandaşımız diyor ki bize izin versin biz gidelim diyor. Tayyip'imizin onca askeri var. Ne var gönderse oraya? Ne olacak? Yazık günah öyle o çocuk.
Gönüllüler gitsin abla.
Gitsin, yollamayalım.
Bak Afgan cihadında gittiler.
Tamam.
Ellerinden tutan mı var?
İzin ver. Diyorlar ki ve uçak paramızı karşılasınlar biz gidelim diyorlar. Karşılasın gitsin, vatandaşımız ayağa kalktı.
Ama biraz önce şimdi sen Sayın Cumhurbaşkanı'na şey dedin ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Gazze'ye yardım götürüyor abla, gönderiyor.
Yardım. Hani askerimiz, hani askerimiz.
Bak şu anda sınır kapılarında bekliyor.
Tamam, anlaşmaya girsinler.
Bugün de geçiş.
Anlaşmaya girsinler yani bir çözüm bulsunlar. Biz koskoca Türkiye Cumhuriyeti'yiz. Yani bir şey bulsunlar, bir çözüm bulsunlar. Koca dünya ayağa kalktı. Her birisi birden bir şey konuşsa, her birisi bir iletişime girse bu iş bitecek.
Peki Filistin'in yanındaki ülkeler niçin Filistin'le ilgili dertlenmiyorlar?
Yazık günah. Bak Filistin'in Amerika arkasında diyorlar ama Amerika'daki de ayağa kalktı. Amerika'daki insanlar da yani. Onlar da bir çözüm bulsun.
Mesela bazı ülkeler, mesela Almanya gibi onun başkanları mesela bizi kayırıyorlar. Ama bizim başkanımız hiçbir şey yapmıyor. Aferin, devam et böyle. Abi seviyorum seni.
Aleyküm.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hürmet ve saygı sunuyorum abi.
İşiniz rast gelsin.
Abi gidişatı soruyoruz.
Hangi gidişatı?
Valla siz yaş itibariyle tecrübeniz de var.
Neyin? Tamam da neyin gidişatını soruyorsun?
Ülkenin gidişatı, Türkiye'nin
Ya ülkemiz çok şükür iyi. Milletvekilliği geçici bir süre. Değil mi? Adam 3 ay yemin ediyor, 3 aylık maaş alıyor. 3 ay sonra da ömür boyu emekli. Daha ne gidişatını soruyorsunuz ya? Adamların işi gücü kırkızlık.
Tuzu kuru mu?
Tabii bu seçimlerde oy verdiniz, ben de verdim. Kime oy verdik? Milletvekilini tanıyor musunuz?
Evet. Tanımıyoruz. Tanımıyoruz.
Bitti. Bir tane önümüze koymuşlar foterli. Tamam. O adam doğru adam.
Genel başkana itaat eden, milletini düşünmeyen.
Ya kim düşünüyor Allah aşkına? Bu yıl benim tanıdığım bir arkadaşım 5 trilyon partiye bağış yaptı. Milletvekili olabilmek için. 5 yıllık maaşını hesaplayın kardeşim, siz okumuşsunuz. O adam 5 yılda o 5 trilyon alamıyor.
Abi gidişatı soruyoruz.
Gidişat abi berbat abi, gidişat nasıl olacak?
Ekmek almışsın galiba.
Ekmek de fırıncıyım ben.
Ha, fırıncısın.
He,
Fırında mı çalışıyorsun? Fırın sahibisin.
fırında çalışıyorum, fırında çalışıyorum. Daha keşke nereye sahibi abi ya?
Çalışıyorsun. Belki sahibi de olursun ya.
Yok abi. Bu şartlarda.
Nasıl ülkenin gidişatı?
Berbat abi, nasıl olacak?
Gördüğün gibi işte.
Savaş var Orta Doğu'da. Belki patlaması beklenen, diğer ülkelere sıçraması.
Her yerde savaş var. Tamam. Abi ülkeye sıçraması değil. Tayyip Erdoğan ne diyor? Gazze vuruyorlar diyor, gıda testlerini vuruyorlar, şeyleri vuruyorlar diyor ya. Peki bugün Kobani'de Kürt milletine vuruyorlar. Onu niye savunmuyorlar peki? Hani Gazze İsrail diyorlar ya, İsrail'i vuruyorlar diyor ya. Testleri vuruyorlar diyor. Gıda stoklarını vuruyorlar. Bugün aynısını Suriye'de de